Uzun kenarın karşısında büyük açı vardır. Arkadaşlar o yüzden buradaki A'nın karşısında 9 olduğu için A açısı daha büyüktür. Ondan sonra büyük olan açı C açısıdır. A büyüktür, C büyüktür. Ondan sonra B açısıdır. Bu şıkkı sağlayan hangisi var? A, C, B. Cevabımız Bursa. Arkadaşlar şu kısma 180 eksi alfa diyorum. Bu kısma 180 eksi teta diyorum. Bu kısma da 180 eksi beta. Şimdi bunlara göre bakacak olursak şurası 180 eksi alfa, 180 eksi alfa. Bu uzunluklara göre bakacak olursak BC en uzun kenar olduğundan dolayı buradaki A açısı en büyük açı. Yani 180 eksi alfa büyüktür. Ondan sonra bakıyorum 180 eksi beta, 180 eksi beta, o da büyüktür. 180 eksi teta. 180'leri götürtürsem arkadaşlar burada eksi alfa, eksi beta, eksi teta kalır. Eksi ile çarptığımda yön değiştirir. Şu şekilde olur. Teta en büyük, ondan sonra beta, ondan sonra alfa. Cevabımız Denizli. Öncelikle tüm açıları bulmanız gerekiyor arkadaşlar. 75, 25 daha 100 yapıyor. Şurada 80 kalıyor. Burası 95 yapıyor. Burada da 85 kalıyor. Şimdi şuraya A dedim. Şuraya D dedim. Şuraya B dedim. Şuraya B dedim. Sonra şuraya da X dedim. Şuraya da Y dedim. Şimdi ABD üçgeninde en uzun kenara bakacak olursak arkadaşlar A. Yani ABD üçgeninde uzunlukları sıralayacak olursak A büyük, ondan sonra B büyük, D. Şimdi ABD üçgeninin en uzun kenarı olan A, DBC üçgeninde arkadaşlar X'ten daha küçük. Çünkü X 80'i görüyor, A 75'i görüyor. O halde iki üçgende en büyük uzun X uzunluğu olur. Yani DC uzunluğu. 65, 55, 120 yapar. Şu kısmı 60 kalır. 80, 55, 135 yapar. 140, burası 45 kalır. Şimdi DCB üçgeninde bir sıralama yapacak olursam en büyük Z arkadaşlar 65'i görüyor. Ondan sonra N 60'ı görüyor. En sonunda X. Şimdi DBA üçgeninde bir sıralama yapacak olursam en uzun kenar Y.
Ondan sonra M, ondan sonra da Z. Şimdi bunları böyle beraber düşünecek olursak, şimdi Z burada en küçük, burada en büyük. O halde sıralama şu şekilde olması lazım. Z, N, X. M'den Y çıkıyorsa küçükten büyük çıkıyor demek. İçerisi negatif. M ile X toplanıyorsa, bunlar arkadaşlar uzunluk olduğu için pozitif sayı bunlar. İçerisi pozitif olacak. Z'den Y çıkıyor. Küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor. İçerisi negatif. X pozitif. Eksi olan mutlak değer, içerisi eksi olan mutlak değer eksiyle çarpılıp dışarı çıkar. Artı olan mutlak değer aynen çıkar. O yüzden artı m artı x yaptım. Eksi olan mutlak değer eksiyle çarpılıp çıkar. Eksiyle zaten burada da bir işlem eksisi var. Ben de önüne bir eksi getireceğim. Dolayısıyla artı oldu. İçerisine aynen yazıyorum. Şimdi artı olan mutlak değer aynen çıkar. Bu işlemin eksisi arkadaşlar. Gidenler var. Y'ler gidiyor, M'ler gidiyor, X'ler gidiyor. Cevabımız sadece Z oluyor. Arkadaşlar X'in aralığı buradaki uzunlukların toplamı ile farkı arasında olur. Yani 7 ile 4'ü topladım 11, çıkardım 3. X dediğim bu iki sayı arasında alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 var, 10 var. Buralarda dahillik olmadığı için 3'ü ve 11'i almıyorum. 3, 6, 7. Toplamda 7 tane tam sayı değeri var. X değeri 10 ile 7'nin toplamı ile farkı arasında olmak zorunda. Farkı 3, toplamı 17. X değeri de bu aralıkta olmak zorunda arkadaşlar. 3'e eşit de olamaz, 17'ye eşit de olamaz. Şimdi bu arada B açısı C açısından daha büyük olduğuna göre B açısı X'i görüyor, C açısı 7'yi görüyor. B açısı daha büyükse X 7'den daha büyük. O halde 7'den büyük, 17'den küçük. 7 ile 17 arasındaki sayılarımız şunlar arkadaşlar. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bu arada 17'yi almıyorum. Çeşit kenar üçgen dediğinden dolayı 10 ile 7 olamaz. 7 zaten olamıyor. 10 da olamayacak arkadaşlar. Geriye kalan sayıları topladığımda cevabı bulacağım. Şimdi 8, 9 daha 17, 18, 28, 30, 40, 43, 53, 57, 67, 67, 5 daha 72, 82, 88, 98. Cevabımız 98 olacak. DB uzunluğuna x dersem x'in aralığı 8'den 5 çıkar 3, 8 ile 5'i topla 13. 3 ile 13 arasında bir sayı arkadaşlar bu.
Ayrıca ABD üçgeni dik üçgen olduğundan dolayı AB uzunluğu hipotenüs. Buradaki DB uzunluğu hipotenüsten daha büyük olamaz. Çünkü dik kenarlar her zaman için hipotenüsten daha kısadır arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki x 10'dan küçük olmak zorunda. O zaman x ile 10 arasında olmak zorunda. 13 yerine 10 yazdım. Buradaki alabileceği değerler 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaç tane değerimiz var? 6 tane. AC uzunluğuna x diyorum. Arkadaşlar ADC üçgeninde üçgen eşitsizliği yaparsam 9, 5 daha 14. 9'dan 5 çıkardım 4. X dediğim sayı 4 ile 14 arasında oluyor. ACB üçgeninde üçgen eşitsizliği yaparsam 12 ile 6'yı topluyorum 18. 12'den 6 çıkartıyorum 6. Şimdi bu iki eşitsizliğin ortak çözümü benim için AC'nin aralığını verecek. Ortak çözümü bulabilmek için de küçüklerin büyüğünü, büyüklerin küçüğünü alıyorum. X'in kesiştiği yer yani. Dolayısıyla x dediğim 6 ile 14 arasında kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. 7'den 13'e kadar. Son terim eksi ilk terim yani 13'ten 7 çıkar. En sonunda 1 ekle. 13'ten 7 çıkardım 6, 1 eklersem 7. Üçgen eşitsizliği yaparsak arkadaşlar öncelikle bu iki uzunluğu topluyorum. 5x artı 3 yapıyor. 5x artı 3 çıkarttığımda da x artı 1 yapıyor. Yani 13 uzunluğu x artı 1 ile 5x artı 3 arasında olmak zorunda. Bu eşitsizliğin ilk iki terimini çözersek x artı 1 küçüktür 13 gelir. X artı 1 13'ten küçükse her taraftan 1 çıkardığımda x 12'den küçük gelir. Diğer tarafını yapacak olursak yani 13 küçüktür 5x artı 3 kısmını çözecek olursak buradan da 10 küçüktür 5x, her tarafı 5'e böldüğümde de 2 küçüktür x gelir. Demek ki arkadaşlar x 2'den büyük 12'den küçük, 2 ile 12 arasında olmak zorunda. Bana neyi soruyor? X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. 11. Arkadaşlar buradaki kuralı kullanabilmek için D noktasından AB doğrusuna paralel olacak şekilde BC doğru parçasına bir tane şu şekilde bir doğru iniyorum. Buralar paralel olmak zorunda yalnız. Buralar paralelse buradaki kuralı kullanabilirim. Bakın burası 1 ise burası 2 olacak. O zaman C'den bu H noktası diyelim. C'den H'ye 1 ise CB 2 olacak. Burası 10 olduğuna göre arkadaşlar 5 5 paylaşması gerek. 5'in 10'a oranı 1'in 2'ye oranına eşit. Aynı zamanda DH'nin AB'ye oranına eşit. Demek ki DH'de 3 gelmesi lazım. Şimdi ben BD uzunluğuna x dersem şu gibi bir üçgen çıkıyor arkadaşlar orada. Şu BD uzunluğu olsun. Şu şekilde bir üçgen çıkıyor.
BD uzunluğuna x demiş, buraya 3 demiş, buraya 5 demiş oluyorum. Bu x dediğim sayı da 5 ile 3'ü toplarsam 8 ile 2 arasında olmak zorunda. Bir topluyorum, bir çıkartıyorum. Şimdi kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. 3'ten 7'ye kadar son terim eksi ilk terim, yani son terimden ilk terimi çıkartıyorum 4. 1 ekliyorum. 5 tane sayı var 3 ile 7 arasında. Cevabım 5 olacak. Arkadaşlar x artı y D noktası ABC üçgeninin içerisinde bir nokta olmak üzere buradaki x artı y her zaman bu 5 ile 8'in toplamından daha küçüktür. Yani x artı y 13'ten daha küçüktür. X artı y küçüktür 13 yazıyorum. Aynı zamanda BDC üçgeninde üçgen eşitsizliği yaparsanız da 7'den daha büyüktür. X artı y'nin aralığı budur. X artı y toplamının kaç farklı değeri vardır diyor. 8'den 12'ye kadar son terim eksi ilk terim 4 çıkıyor. Bir de 1 ekliyorsun. Cevabın 5 oluyor. Şimdi BK uzunluğuna x, buraya y, buraya z diyelim. Dolayısıyla burası x, burası y, burası z olur. Bir önceki soruda olduğu gibi arkadaşlar buradaki x artı y artı z her zaman bu iki sayının toplamından daha küçük olmak zorunda. Yani eşitsizliği şu şekilde yazıyorum. X artı y artı z eşittir, küçüktür 15. 15 bu 8 ile 7'nin toplamından geldi. Aynı zamanda arkadaşlar x artı y artı z 6'dan her zaman büyüktür. 6 ile 15 arasında sayılar olacak. Yani 7 olur. En fazla 14 olur. En küçük değeri 7, en büyük değeri 14'tür. En küçük değeri ile en büyük değerini topladığınızda da 21 buluyorsunuz.